Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir batik ipim var. Bununla harika bir model başlayacağım. İpim yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda olan bir bebe yünü. İpime uygun kullanacağım şiş üç buçuk numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay, yeni öğrenenlerin bile kolaylıkla yapabileceği tek sıradan oluşan güzel bir model. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimizi çıkartarak başlıyoruz. Bu model için ilmek sayısı iki ve ikinin katları. Yani çift sayıda olması gerekiyor ilmek sayımızın. Yapacağımız örgüye göre bu şekilde ayarlıyoruz. Evet, şişimde on sekiz ilmeğim var. on sekiz ilmekle modelimi kurmaya başlayacağım. Lastik yapmayacağım için bir ilmeklerimi çıkardıktan sonra bir sıra ters örüyorum. Zemin oluşturmak için ilmekleri çıkardıktan sonra bir sıra ters örüyorum. Örgümün ön yüzüne geçince modelimi kurmaya başlayacağım. Modelimiz tek sıradan oluşuyor. Modelin yani örgümüzün tersi düzü yok. Her iki tarafta aynı şekilde oluyor. İki tarafı da kullanabileceğiniz örgülerde uygulayabileceğiniz güzel modellerden. Evet, ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamladım. Şöyle. Şimdi birinci sıra, yani zaten tek sıradan oluşuyor. Yine birinci sıra diyelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şöyle iki ilmek üzerinde çalışıyoruz. Birinci ilmeğimi düz ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Bir sonrakini de aldım. İkisini birlikte düz ördüm ve sol şişimden çıkardım.
Sıradaki ilmeğimi düz ördüm, şişimden çıkarmadım. Bir sonraki ilmeği de alarak ikisini bir tekrar düz ördüm. Bir ilmek düz, şişimizden çıkarmadan bu ilmeğimiz ve de bir arkasındaki ilmeği de alarak tekrar ikisini bir düz örerek. Yani iki ilmekten yine iki ilmek çıkarmış oluyoruz burada. İlmek sayımız ne arttı ne eksildi. Örgümüzün her iki tarafında da bu işlemi yapacağız. Şöyle iki ilmek. Birincisini düz ördüm, şişimden çıkarmadım. Bir ve ikiyi, ikisini bir aldım. Tekrar düz ördüm ve şişimden çıkardım. Evet, sıramızı tamamladık. Bakın model böyle devam ediyor. Bir de diğer tarafında yapalım aynı işlemi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimiz bakın zaten ikili ikili gruplar halinde. Bu iki ilmeğin birincisini düz ördüm. Şişimden çıkarmadan diğerini de alarak ikisini tekrar bir topladım, düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin birincisini düz ördüm. Şişimden çıkarmadan bir sonrakini de alarak ikisini bir tekrar düz ördüm. Örgüye yeni başlayanlar bile bunu rahatlıkla yapabilirler. Çünkü çok kolay. Evet. Model böyle devam ediyor arkadaşlar. Her iki tarafta da aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle yavaş yavaş örerek gösteriyorum. Kenar ilmeğimi de ben düz olarak örüyorum.
Evet. Bir kez daha kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğim, yine bakın ilmeklerim ikişer ikişer gruplar halinde. Birinci ilmeğimi düz ördüm. Şişimden çıkarmadan bir sonrakini de alarak ikisini bir düz ördüm. Şöyle iki ilmekten, yani iki ilmek çıkarmış oldum burada. Yavaş bir şekilde şöyle örüyorum. Model tabii ki ilerledikçe kendini gösterecek. Şu anda pek bir şey belli olmuyor. Çok sıkı yapmayın bu modeli. Çok iç içe girmesin. İpinize uygun şiş kullanabilirsiniz. Hatta bir numarada kalın şiş kullanabilirsiniz. Daha güzel olur bu modelde. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle kenar ilmeğimi de düz ördüm. Dediğim gibi tam kendini göstermiyor. Model ilerledikçe kendini gösterecek. Bir parça da daha önce yaptım. Şöyle göstereyim. Bakın aynı ipi kullandım. Aynı kalınlıkta şiş kullandım. Modelin her iki tarafı da aynı. Bakın. Yani tersi düzü yok bu modelde. İstediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Ona göre de örgülerinizde tercih edersiniz. Atkı, bere, yelek, hırka, süveter, bebek battaniyesi, dekoratif yastıklarda, patik, çorap hepsinde kullanabilirsiniz. Bakın gayet güzel. Şöyle kalın bir dokusu olan bir model. Böyle batik ipe de gayet güzel oldu. Düz renk iplerle de çalışabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Sizler de nelerde kullanacaksınız bu modeli, onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Şöyle bırakayım. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.